Bu videoda Doğu'nun efsanesi kıyafetini alma macerasında Sharpshooter yani keskin nişancılık görevleriyle devam ediyoruz. altıncı görevde bizden istenilen en az altı yüz altmış feet uzaklıktan yani iki yüz metreden uzun dürbünlü bir silahla birini öldürmemiz. Bunun için Rolling Black Rifle kullanacağız. Silah envanterimizde yoksa hemen bir silahçı dükkanına gidip bir tane alıyoruz. Sonrasında tüfeği modifiye edip tüfeğin menzilini arttırıyoruz.
Well, if that gun ain't shining, glad you take care of what's yours. Weapon's only as good as its stock. For it.
Yüklenip tüfeğimizi görüş alanımızın düz olacağı bir düşman kampı seçiyoruz. Ben haritada bu konumda bulunan düşman kampına geldim. İlk dürbünümle hedefimi belirliyorum. Sonra alıyorum elime tüfeğimi ve açıyorum dürbününü. Hedefim yok olana kadar dürbünüm açık şekilde geri geri yürüyorum. Hedefim kaybolunca bir iki adım ileri gidiyorum ve hedefim geri belirince ateşliyorum tüfeğimi. altıncı görevde kolay bir şekilde yapmış oluyoruz. yedinci göreve geçiyoruz. Bu görevde bizden istenilen ard arda yedi headshot yapmamız. Bunu insanda da yapabilirsiniz ama daha basiti hayvan üzerinde yapmak. Lakay bölgesindeki bataklığa geliyorum ve alıyorum elime tüfeğimi. Tek atışla kafadan yedi timsahı ard arda öldürmeniz gerekli. Ortanca ve küçük timsahları seçin. yedi timsahı da ard arda headshot yaptıktan sonra bu görevde bitiyor ve sekizinci göreve geçiyoruz. Bu görevde bizden istenilen şarjör ya da silah değiştirmeden üç düşmanı etkisiz hale getirmemiz. Bunun için düşmanı öldürmeden elinden silahı düşürerek yapacağız. Ben dürbünlü bir tüfekle bu kamp alanına geldim. Düşman hedefin eline ya da tüfeğine nişan alıp atışımı yapıyorum. Elinden silah düşünce etkisiz hale gelmiş sayılıyor. Atlıyorum atıma ve haritadaki kırmızılık geçene kadar uzaklaşıyorum. Sonra yine aynı yere gelip aynı noktadan aynı hedefin eline ya da silahına nişan alıp atışımı yapıyorum. Bunu yaparken silah değiştirmemek ya da şarjör doldurmamak en önemlisi. Bu taktiği üç kere yapınca da bu görevi de başarıyla geçmiş oluyoruz.